Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, Survival serisini hatırlarsanız bırakmıştım ama e, size evi yapacağım ve hani göstereceğim demiştim, içini döşeyeceğim demiştim bir nokta dört yaması gelince falan. Biraz daha özellik geldi tabii, bayağı gecikti ama sonunda söz verdiğimi yerine getirdim. Ve hani tam içini bitirmedim, sadece bazı be-, belli başlı yerleri işaretledim, bazı şeyleri yaptım. O yüzden hani onları göstereceğim ve beraber bitireceğiz. Sonra da haritayı falan da paylaşmayı planlıyorum. Ee, bu haritayı da son görüşünüz olacak muhtemelen. Şimdi böyle bir evdeki değişiklikleri göreceksiniz. Buraya bir havuz yaptım. Şu yeni gelen cobblestone duvarından yaptım ki çok güzel duruyor bence, böyle tam şirin yani <laughs> böyle fence hani şey, o çitleri çekmek yerine böyle yapmak daha güzel duruyor bence. Böyle bir havuz yaptım. Bu lapis lazuli şeyin hani, e, Soartex Fan ver-, versiyon şeyi bu. E, texture pack'i. Şeyde bulabilirsiniz yani, işte demiştim cu-, Customizer sitesi var diye, rehber otuz ikinci bölümde var. Ee, kendiniz halledersiniz oradan. Böyle çiçekli falan filan yaptım. Giriyoruz. Şimdi buraları yapacağım. Öncelikle buraları kendim yaptım zaten. Şu işte item koyma yerleri çok güzel oldu böyle. Tablo olarak <laughs> koyuyorum bunları. Buralara işte kılıç mılıç bir şeyler koydum. Ee, buralara da birer tane şey koydum. Creeper kafaları koydum. Bunlar hep survival'da hani Creeper kafası düşüyor muydu emin değilim survival'da ama, e, çok çok nadir olmakla beraber düşüyor sanırım. Emin değilim ama gereken her şeyi survival'da alabi-, alabiliyorsunuz kullandıklarımı. Hani bunu koyamıyorsanız Wither Skeleton Skull zaten kesin, e, düşüyor. Çünkü Wither denen boss'u öyle çağırıyorsunuz biliyorsunuz. Göstermişim onu önceki, e, yama yeniliklerinde. Ondan koyarsınız yani şekil olsun diye. Ben bunu koymayı tercih ettim ama çok da fark etmez. Bol bol masa yapacağım çünkü yapacak başka bir şey bulamadım yani. Hani çünkü buraya duşmuş yapacak yer yok. Evde yapmamışım öyle bir yer ve hani yapamam da bu saatten sonra. Yani buraya da aynı şekilde bir oturma alanı, daha çok sehpalı falan bir şey düşünüyorum. Şömine yapmaya kalkıştım ama <laughs> ev yanıyordu. Zar zor söndürdüm ateşi. Böyle halı koydum buraya. Ya ama aşağıdan çok iğrenç gözükmüş olabilir o, bakayım. Ha iyi. Aşağısından sonra. Buraya hiçbir şey koymayacağım. Burası zaten depo alanı çünkü ki çok da seviyordum bu depo alanını yani. Özleyeceğim bu haritayı ama, e, Survival oynasam bile yeni bir haritada oyna-, oynamam gerekiyor artık. Çünkü hani işte yeni şeyler geldi falan bir sürü. E, eskiden devam etmek olmaz diye düşünüyorum. Burası böyleydi, hatırlarsınız belki. Arkamda da işte <laughs> demirler olmuş hatta. Bu gördüğünüz alan var yani. Şu aşağıda da bir tane gözlemleme alanı vardı su altında. Buraya ne yapacağım bilemiyorum. Burayı boş bırakabilirim yani. Burayı da siz doldurun mesela hani. Kendiniz şey yapın artık. <laughs> Buraya aklıma bir şey gelmedi. Ee, Üst katta bakalım ne yapmıştık. Şöyle bir yatak odası kısmı yaptım yani işte bildiğiniz şey bunlar, e, stone slab şöyle iki tane koyunca yaptım. E, bunun arkasında şey var, şöyle şuradan göstereyim. Glowstone var. E, aydınlık oluyor böylece yani şu anda cheats açıkmış, güzel. E, gece nasıl yapıyorduk? Hmm. Peki demek ki cheats açık değilmiş. <laughs> E, ne normalde single player commands oynuyordum bu şeyi eskiden. İşte karanlık oldum. Burası mesela fazla karanlık oluyordu. Yaratık çıkabilirdi. O yüzden böyle aydınlık yapıyorum arkasına şey koyup. Tablo koyunca hem televizyon izlenmiş gibi oluyor. Altı do- dolaplı gibi oldu böyle. Bu crafting table. Ee, tamamen hani şeyin, texture pack'in avantajları bunlar. İşte böyle tabloyu koyunca da hani hakikaten sanki televizyon izlenmiş gibi oluyor. Arkası ışıklı olduğu için hafif bir loş aydınlık yaratmış oluyor. Burayı bu şekilde yaptım. Saksılar falan koydum. Saksıya çiçekler koydum ışık tutsun. Çünkü e, duvara direkt şey dayandığı zaman şu e, şöyle göstereyim. Mesela dayanınca kötü duruyor şu birleşmiş. Hoşuma gitmiyor. Ben böyle uzakta kalmasını seviyordum. O yüzden şu köşeye de bunları koydum. Burada da ağaçları koydum ve burada da şöyle bir şekil yaptım. Aslında arasında hani böyle şey koymak istiyordum. Bundan koy, elimdekinden koymak istiyordum yani ama e, o şekilde yapılmıyor. Ben de zaten Minecraft oynuyoruz. Hani çok da gerçekçi olması aşırı gerekmez diye düşünerekten hani böyle bir süsleme şekli yaptım. Yapacak başka bir şey bulamadığım için böyle yaptım temel olarak ama olsun. Ee, şuradaki camlar iki camdı yani. Şunun arkası da camdı. Orayı değiştirdim. Ve çok karanlıktı burası yine ama dışarıdan böyle böyle şey koymak istemedim hani. İşte torch koymak istemedim. Gö-, kötü gözükür dışarıdan diye. Aynı zamanda bunları da boş koymak istemedim böyle. O yüzden böyle etrafını kaplıyorum şeyle ki bu texture pek iyi olmamış şey için. E, şu trapdoor için. Çünkü hani şey gözüküyor. Çok altı çok gözüküyor. Biraz daha ben mesela bunu bilerek seçtim. Daha şey gözüksün. Yerde kullanırken şık gözükür de muhtemelen. Hani daha bir birer sıra daha çizgisi olsa şöyle daha bir şey olacak. Ee, güzel bir kaplama olacak burada. Burada yine fazla belli oluyor altındaki şey ama hani hoş duruyor işte. İyi aydınlatıyor. Ee, simetrik yapmaya çalıştım burada da şurasıyla yani şu şekilde. Ve uzaktan bakınca da hani çok kötü durmuyor böyle. Yani sadece orada çiçekler koymuşsun, birer çalıların varmış gibi duruyor. Buraya da birer, yani bir tane masa koyacağım falan. E, buralara birer tane sandalye falan belki yap-, yaparım. E, şimdi aşağıdan işimize başlayalım. Bu kadar yani evimiz. E, olay budur.
Şimdi ne kullansak ne kullansak diye düşünüyorum. Bundan yapsam diyorum ama yani böyle <laughs> şey olmasa daha iyiydi ama şimdi onu hallederiz di-, herhalde. Ee, şöyle yapalım. Sonra sign'ımız nerede bizim? Bu yeni envanteri de kullanmayı hiç beceremiyorum yani. Karışık geliyor bana ama bir şekilde yapacağız. Uhu. <laughs> Öyle olmaz tabii. Buraya başka bir şey yapıyordum ben genelde. Ee, ne yapıyordum? Blok koyuyordum şöyle. Stone slab mi koysak? Ya da sandstone slab deneyelim bir de. Daha iyi oldu bence. Hatta böyle de bir şıklık yapabiliriz. Şöyle durur yani, arasında sehpa varmış gibi. Evet, aynısından buraya da uygulayalım. Ee, uzun zamandır da böyle bir inşaat videosu tarzı bir şey yapmıyordum. İnşaat yapmayı da birazcık da olsa özlediğimi söyleyebilirim. O yüzden hani evet uzun zamandır alıştığınız hani aksiyon ya da bol anlatımlı videoların, e, heyecanı olmasa bile e, keyif alarak çekiyorum. Ama buraya şimdi şey yapamayacağım tabi. Masa yaparken pistonlu masa yapamayacağım. E, nasıl masa yapacağız oraya? Bakalım biraz. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Çünkü dediğim gibi pistonlu masa yapmamız pek mümkün gözükmüyor. Yani böyle yapmak <laughs> zorundayım. Pek güzel durmadı ama ya işte başka şansım da yok. Çünkü normalde pistonla yapıyorum biliyorsunuz ama altına şey koyamayacağım. Ee, redstone torch koyacak yer yok altına. Çünkü burası onun altı yani.
O yüzden öyle kalması gerekiyor onun. Yani böyle kalacak masa. Diğer masaları da yaza aynı şekilde yapacağız ama burada mesela şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi şuradan bu sefer daha sade işte şunu alalım. Ee, ters yapacağım bu sefer de. Ama bu sandstone çok kötü duruyor ya. Şunların bir güzel gözükeni yapamadılar böyle hani hakikaten sandalye olarak kullanılacak bir şey yapamadılar ama pek yapabileceğim bir şey değil. Birch Tree şeyi mi kullansam, bir dakika onu deneyelim bir de. Bu da çok tahta tahta görünümü benzer oldu. Neyse o zaman şunu alayım. Yine etrafına bir şey koyarım. İlla ki bir şekilde benzeteceğiz yani. Tabii umduğum kadar iyi olmuyor yani. Hala iç dekorasyon konusunda Minecraft'ın çok büyük eksikleri var. Hani evet mobilya modları falan var ama artık modsuz da olması lazım. Orada aynı şekilde hani işte Industrial Craft'ta falan Emerald, ay Emerald diyorum yani işte Sapphire, Ruby falan geliyordu. Kullanıyorduk onları ki çok daha fazla şey de yapılabilir ama uranyum vesaire bir sürü şey hani bunların olması lazım zaten normalde. Olmaması ayıp aslında şu anda bunların oyunda. O yüzden bence bir an önce böyle bir şeye ihtiyaç var Minecraft'ta. Ee, şundan kurtulalım. Şöyle bir şey yapacağız. Glowstone. Loglarım nerede benim? Logo gerek yok. Log kullanmayacaktık pardon. Şey, trapdoor kullanacaktım. Evet. Yine bir ışıklandırma harekatı olarak hem ev dolu gözüksün, ışıklık olsun, hem de böyle bir şey olmuş olsun diye. Şöyle birer şey koyayım dedim ama e, buralara da ne koyabiliriz?
Şöyle chest koysak aslında fena durmaz bence. Gayet iyi oldu diye düşünüyorum. Ee, bu gayet iyi olmadı ama <laughs> bu da sehpa yani. Yapacak pek bir şey yok. Başka ne koyabilirim? Hani böyle koyayım. Biraz daha güzel dursam. O zaman bunlar kötü duracak. Onun yerine başka bir renk de bulabilir miyiz? Direkt stone slab kullansam. Evet. Ee, bence burası bu şekilde oldu. Böyle geliyoruz. Buraya bir şeyler koyacaktım ama ne koyacağım bilemedim. Ee, tablo deneyelim öncelikle. Tablo hoş olabilir. Bu hoş olmaz. Bazı tablolar da çıkmadı, böyle bozuk çıktı. Bir, bir iki şeyin texture'ında sorun var. O texture pack'i gerçi bazen tekrar indirmek gerekiyor. Şimdi tekrar tekrar seçmekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü cidden yorucu oluyor yani orada o seçimleri yapmak. Ee, şeye bakacaktım. Güzel bir şey gelmişti aklıma. Heh. Şimdi şöyle ve şöyle yaptık mı? Burada da hafif bir böyle eşya koyacak yer gibi bir şey oluyor altında televizyon. O da bence gayet şirin durdu. Bu duvar da çok boş kalmış. Bu duvarı şundan yapalım. Ee, item frame koyalım. Bir tane şöyle tam ortaya. İçine de item olarak ne koyalım? Ne koyalım? Ne koyalım? Ha, bunu koyabilir miyiz acaba item frame'in içine? Koyuyoruz. Portre gibi oldu. <laughs> Böyle şirinlik olsun diye bunu yaptım. Evet. İlginç durdu ama. <laughs> Hoş yine. Hmm. Evet, bence böyle iyi buralar. Bakın gece de oldu bu arada. Aydınlık durumunu görebilirsiniz bu şekilde. Gayet yeterli aydınlık seviyesine ulaştık çoğu mekanda. Hani yaratık çıkacak şekilde kalmadı. Şu duvar bir de bayağı boş duruyor ama oraya da bir şey yapmayacağım. Artık orası da boş dursun. Bir şey olmaz bir duvarın boş kalmasına. Her duvarda olacak değiliz. Evet, yukarı çıkalım. Şu dış kısma geldik, çattık.
Aslında buralar olmuş bile bence bu şekilde. Arkalarına ve yanlarına şöyle şey koyarsak hani daha çok yer divanı gibi falan olmuş olacak. Ee, olmadı. Şunu bir kat daha yükseltebilsem hoş olurdu ama yani öyle yapılmıyor da bu fark etmeden güzel durmuş bence. O yüzden böyle devam ediyorum. Sonuçta burada çok büyük bir sandalye koymak yerine daha böyle bir yayılarak oturabileceğin, etrafı izleyebileceğin bir yer yapmak daha e, hoş olur gibi geldi bana. Önlerine de yine şöyle bir şey yaparsak e, yeterli şeye ulaşmış oluruz diye düşündüm. Ne güzel köşeyi falan bağladı. Neyse şey yapacağım buraya. Jungle Wood'un şusundan koyacağım. Heh. Böylece hem oturacak bir yer olmuş gibi oldu. Ee, hem de işte yine şey koyulabilir. Eşya falan koyulabilir. Öyle bir alan yapmış olduk burada da. Ee, son olarak yani buranın sonunda olarak en azından. Gerçi tamamının son olacak galiba da. Neyse buraya bir tamam altı doluymuş buranın da yine. Ne yapılabilir buraya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle güzel bir karelik kare alan da var burada ama burayı tamamını kapatamam kare alanın. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani tabii şöyle bir alanda simetrik bir şekilde bir şey yapılabilir. Ama giriş çok dar oluyor böyle yaptığım zaman. Buraya nasıl bir şey düşünülür? Hmm, bakalım. Bilemedim ki ya. Ama yağmur da başladı. Ne yapsak ne yapsak. <laughs> Bilemedim buraya ne yapsak ya. Çok sinir bozucu bir durum oldu. Stone slab'ler her zaman beni heyecanlandırmıştır.
Şöyle bir değişik, ilginç bir şey yapsak olmaz mı? Bob Ross gibi oldum ya. Şurada da ufak şirin bir ağaç varmış falan diye. Ee, sonra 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 mesela bu şekilde şekilli bir şey yapmış olalım. Şöyle olabilir. Buraya da hatta glowstone koysak. Bir dakika, olacak birazdan. Glowstone varmış zaten elimde. Ama olmadı. Ee, az kaldı, az olduracağım birazdan. <laughs> Şöyle yaparsak. Hayır. Evet. Mesela bence çok da fena olmadı. Bunun altında oturup hafif zaman geçirilebilir yani. Değişik bir yer olmuş oldu bu da. Tabii şu görüntü hoş değil ama bunu da kapatmak, yani şöyle şey yapabiliriz. Evet. Olur, niye olmasın? Niye olmasın? Beğenmeyenler kırabilirler onu. Fark etmez. Ben böyle bir şey yapmak istedim. Bence şirin durdu. Ee, başka yapacak bir şeyimiz var mı evimizde? Bir tane şeyde şu kafalarda kadın kafası olsa mesela, kadını buraya adamı buraya koyup böyle hani yataklı yerleri falan gibi hem de aile portresi gibi bir şey yapabilirdik ama e, yok, o yüzden böyle bırakıyorum. Ya da aslında birer saksı koysak. Sonra saksıları sapling koysak duruyor mu sapling saksıda? Evet. Bence oldu. Bunu da halletmiş olduk. Evet, içerisi böyle şu anda.
gösteriyoruz. Buralarda böyle. Buraya zaten bir şey yapmayacağımı söylemiştim. Son olarak buraya ne yapılabilir? Bir fikrim de yok. Burada burasını artık kendiniz yaparsınız ki burada hani, e, düzgün bir masada yapabiliriz. Hatta hadi yapayım. Çok kötü kalmış burası da. Tam simetrik olamayacak ama. Ya da bir dakika, mesela şöyle bir şey yapsam nasıl duruyor? Çok kötü değil. Ama işte oturacak yer koyacak yer yok burada. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. E, aslında bunu birer, yani komple bir sıra yana itersek yapılabilir ama e, onunla da uğraşamam ben şu anda. Evet, burayı istediğiniz gibi siz doldurursunuz. Bu da sizin hakkınız olsun. Bu haritayı koyacağım. Videonun altında linkini koymuşumdur zaten şu anda, yani YouTube'daki açıklama kısmında videonun. E, oradan görürsünüz. Evimiz böyle bir şey oldu. Bir kez de dışarıdan bakalım. Bu da Endstone bu arada. The End'den alınıyor hani. Ee, böyle işte evimiz. Ha, bu tamamen survival yap- yapabileceğim bir şeydi ki e, evin dış kısmını falan survival'da yaptım biliyorsunuz. Belki ufak bir kısmını Creative'da yapmıştım ama çoğunlukla survival'da yaptım ve hani gayet de rahat yapılabiliyor. Malzemeleri falan çok rahat elde edebilirsiniz. Sandstone falan yani. Şurada çölden bayağı bir topladım. Yani bu çöl bakın kaç katlı. Burası mesela şey oldu ya, bunun üzerinde üç kat kum var demek. Çünkü sandstone oluşana kadar iki üç kat kum inmemiz gerekiyor en azından. Böyle bayağı geniş alanları temizledim. Çöl kum tepelerini düzledim. Buralar falan da aynı şekilde. Ee, ve o şekilde elde ettim. Buralar mesela kumdu. Buradaki kumları temizledim. İşime yarayacak. Hem cam lazımdı hem de sandstone lazımdı. Yerlerine işte şey koydum. Dirt koydum. Falan filan. Bu şekilde oldu. İşte burası mesela hani normal iniyordu. Böyle bir şey yoktu. Orayı kazdım, açtım. Burayı kazdım, açtım. Böyle bayağı bir emek verdim. Survival yaptım bunların hepsini hakikaten ve çok keyifliydi. E, bu da şık bir son olmuş olsun yani. Çok aşırı güzel bir ev de olmadı aslında. Çok memnun değilim ama yani en iyi tasarımlardan biri kesinlikle değil ama yine de e, değişik bir şey yapmak istedim bu sefer. O yüzden böyle bir şey yaptım. Hoş olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, buradan atlayarak size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve elmasınız bol olsun.